Bilmediği mutfak ipuçları. Birincisi, yumurta çırparken karışımı tencerenin kapağına dökün. Yumurtanın diğer tarafını da çırpabilirsiniz. İkincisi, yumurta sarıları boş bir şişeyle kolayca emilebilir. Yumurtanın sarıları kolayca ayrılır. üç. Kaşığı una batırın ve kızartın. Lezzetli erişteleriniz olacak. dört. Yumurta kabuğu, yumurta sıvısında temizlenmesi kolay değildir. Bugün size bir ipucu öğreteceğim. Parmağınızı suya batırın ve yumurta sıvısına koyun. Yumurta kabuğu bir tıkla çıkar. beş. Şişenin başını kesin. Ortasından bir delik açın, kaşıkla süzmeyi kolaylaştırır. Bu şekilde yapılan toplar kolay ve yapışmaz. Bu şekilde yapılan toplar hızlı ve yuvarlak. altı. Donmuş eti doğrudan kaynar suya koymayın. doksan dokuz tane tuz ve yirmi mililitre beyaz sirke ekleyin. Üzerine ılık su dökün ve üç dakika bekletin. Bu şekilde çözülen et, yeni alınandan daha lezzetli olur. yedi. Yumurta sıvısını bir kaşığa dökün. Ateşte ısıtın. İçine biraz harç koyun. Lezzetli buharda pişen mantılar hazır. sekiz. Su kaynadığında önce kaşığı ütüleyin. Yağı eşit dağıtın, sağ elinizle bir yumurta kırın ve sabit tutun. Bu yüzden protein pıhtılaşıncaya kadar suya nazikçe daldırılan yuvarlak ve yumuşak haşlanmış yumurtalar tamamlanır. dokuz. Evde kızartmadan kalan yağı ne yapmalıyım? Bir kaşık nişasta ve bir kaşık su iyice karıştırın. yüzde altmış yağ sıcaklığında tavada kızartın, nişastanın yağdaki tüm kirlilikleri tamamen emmesini sağlayın. Kirli nişasta katılaşarak çıkarılabilir. Yağın berraklaşıp berraklaşmadığını kontrol edin. on. on. Sarımsağı yatay olarak kesin. Ters çevirin ve bıçakla sarımsağı kesin, çıkacaktır. on bir. Karides kabuğu ve karides çizgisi çatal ile kolayca çıkarılabilir. on iki. Pirinç lapa haline gelene kadar pişirilir. Üzerine bir dilim ekmek koyun. iki dakika daha ısıtın. Nem ekmek dilimleri tarafından emilir. Daha fazla pratik ipucu öğrenmek için beni takip edin. Annelerin bilmediği mutfak ipuçları. Birincisi, yumurta çırparken karışımı tencerenin kapağına dökün. Yumurtanın diğer tarafını da çırpabilirsiniz. İkincisi, yumurta sarıları boş bir şişeyle kolayca emilebilir. Yumurtanın sarıları kolayca ayrılır. üç. Kaşığı una batırın ve kızartın. Lezzetli erişteleriniz olacak. dört. Yumurta kabuğu, yumurta sıvısında temizlenmesi kolay değildir. Bugün size bir ipucu öğreteceğim. Parmağınızı suya batırın ve yumurta sıvısına koyun. Yumurta kabuğu bir tıkla çıkar. beş. Şişenin başını kesin. Ortasından bir delik açın, kaşıkla süzmeyi kolaylaştırır. Bu şekilde yapılan toplar kolay ve yapışmaz. Bu şekilde yapılan toplar hızlı ve yuvarlak. altı. Donmuş eti doğrudan kaynar suya koymayın. doksan dokuz tane tuz ve yirmi mililitre beyaz sirke ekleyin. Üzerine ılık su dökün ve üç dakika bekletin. Bu şekilde çözülen et, yeni alınandan daha lezzetli olur. yedi. Yumurta sıvısını bir kaşığa dökün. Ateşte ısıtın. İçine biraz harç koyun. Lezzetli buharda pişen mantılar hazır. sekiz. Su kaynadığında önce kaşığı ütüleyin.
Yağı eşit dağıtın, sağ elinizle bir yumurta kırın ve sabit tutun. Bu yüzden protein pıhtılaşıncaya kadar suya nazikçe daldırılan yuvarlak ve yumuşak haşlanmış yumurtalar tamamlanır. dokuz. Evde kızartmadan kalan yağı ne yapmalıyım? Bir kaşık nişasta ve bir kaşık su iyice karıştırın. yüzde altmış yağ sıcaklığında tavada kızartın, nişastanın yağdaki tüm kirlilikleri tamamen emmesini sağlayın. Kirli nişasta katılaşarak çıkarılabilir. Yağın berraklaşıp berraklaşmadığını kontrol edin. on. on. Sarımsağı yatay olarak kesin. Ters çevirin ve bıçakla sarımsağı kesin, çıkacaktır. on bir. Karides kabuğu ve karides çizgisi çatal ile kolayca çıkarılabilir. on iki. Pirinç lapa haline gelene kadar pişirilir. Üzerine bir dilim ekmek koyun. iki dakika daha ısıtın. Nem ekmek dilimleri tarafından emilir. Daha fazla pratik ipucu öğrenmek için beni takip edin.